Hepinize merhabalar. Kanalda bayağıdan beri sous vide yapmamıştık. Kanalda görüp de bu cihazı alıp kullanmaya başlayan çok fazla kardeşimiz var. Onlardan sık sık böyle e, geri dönüşler, sorular vesaire alıyorum. Hiç kaburga yapmamışız. Kaburga yapmak isteyen çok kişi yazıyor bana. Ben onlara işte yapacağı saate göre kaç derece ne kadar yapması gerektiğini söylüyorum. Bu arada bizim kanalda hiç olmadığını açıkçası onlar sorunca fark ettim. Bugün çok da güzel bir kaburga var elimde. Kemiksiz bir kaburga. Yine özel kasaptan almıştım. Şöyle göstereyim. Et gerçekten on numara yağ dağılımına sahip yine. Aslına bakarsanız kolay bir tarif. Hiçbir zorluğu yok. Burada sous vide'in bize verdiği bazı kolaylıklar, bazı farklılıklar var. Açıkçası onlardan bir kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, onun dışında gerçekten çok çok kolay, yani çocuk oyuncağı diyeceğimiz bir tarif olacak. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Yine vakumlu olarak geldi bana. Açıkçası bayağı uzun zamandır da dolabımda duruyor. Artık böyle hani et gitti gidecek noktalara kadar geldi. Normalde bunu mangalda yapmak daha yakışırdı. Çünkü çok yağlı. Üstünde de böyle kalın bir yağ katmanı var. Bu ara böyle biraz işlerimin yoğunluğundan, havaların soğukluğundan çok fazla mangal yakamıyorum. Artık bunu beklemeye kalkarsam eti bozacağım. O yüzden de artık bir şekilde yapmaya karar verdim. Bakın. Bu seviye bir et. İçi bu denli yağlı bir et için dışındaki yağa ihtiyaç yok. O yüzden de ben oldukça fazlasını almayı planlıyorum. Daha önce tecrübeyle sabit. Bu kadar kalın yağlar sous vide'de çok keyif vermiyor bana. Şu kısım bayağı yağlı. Yani az bir et var ama böylece bıraktım artık. Yani şunun Wagyu'dan neyi eksik Allah aşkına? Şunlar hayvanlara gidecek olanlar. Şu kadar da yağ çıktı içinden. Bunları da yine difrize atacağım. Lazım olduğu zaman çıkarıp kullanırım. Etimin önünü, arkasını, fazla yağlarını aldım. Şurada bir kısım yağ var. Orayı alırsam bu bir parça et gidecekti. O yüzden onu sonraya bıraktım. Arkasına bakın arkadaşlar. Arkası da böyle. Gerçekten <laughs> Wagyu klasmanında bir et bu.
Yani bu et için teşekkür ediyorum özel kasaba. Erol'a selamlar. Bunu dediğim gibi sous vide'de pişireceğim ama size sözüm olsun. Şöyle bir kaburgayı mangalda da yapacağım yani. İnanın benim bile içim gitti. Gelecek yorumları tahmin ediyorum. Abi mahvettin eti bilmem ne. Bu sous vide'nin dostu da çok, düşmanı da çok. Seveni de sevmeyeni de çok ama gerçekten bu sistemde de çok güzel oluyor. Tabii ki mangalla mukayese olmaz. Öyle bir iddiam yok ama samimi söylüyorum on numara oluyor. Şöyle inceden bir katman olsun. Etimiz çok aşırı kalın değil. Piştikçe küçülecek ve sous vide'de yaklaşık yirmi saat, yirmi dört saate yakın pişecek bu et. yirmi dört saat boyunca bunun tamamen içine geçer bu baharatlar. Bu arada ben baharat olarak geçen brisket tarifinden kalan baharatı kullanıyorum ziyan olmasın diye. İçinde tuz, karabiber, kişniş ve sarımsak tozu var. O tarifi izlemeyen arkadaşlar sağ üst köşeden izleyebilirler. Burada tamamen sadece tuzla, tuz, karabiber, isterseniz sarımsak tozu, bunları ekleyebilirsiniz. Toplasanız hepsi iki yemek kaşığı gelir gelmez o kadar bir baharat kullandım. Etimi şimdi poşetine alıyorum. Arkadaşlar bunlar e, sıcak su kullanımına uygun poşetlerdir. Yüksek yoğunluklu polietilenden üretilmiş poşet bu kullandığım. Yani yirmi dört saate kadar dayanıklı, her poşetle olmaz. Özellikle yüksek derece kullanıyorsanız kesinlikle başka poşet denememenizi tavsiye ederim. Evet. Şöyle bakın. İki taraftan da çift dikiş attım. Ee, isterseniz çift poşet de yapabilirsiniz. Ben çok gerek görmüyorum. İnşallah bir sorun da olmaz. Şu an saat on bir buçuk. Normal şartlarda yirmi dört saate kadar pişirilebilir ama bugün benim kaburgam şöyle ince bir et. Yani yirmi dört saate açıkçası gerek görmedim. on sekiz saat falan yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hedef sıcaklığımızı yetmiş yedi dereceye ayarlıyorum. yetmiş yedi derecede on sekiz saat boyunca pişmek üzere suya bırakıyorum. Artık yarın görüşmek üzere. Ertesi günden tekrar merhaba. Dün geceden beri yaklaşık sekiz dokuz saatten beri etimiz pişiyor. Şu an et küçülmüş, yüzmeye başlamış. Ben bunu makinenin altına sıkıştırmıştım. Şimdi üzerine şöyle bir ağırlık koyacağım. Bununla beraber akşama kadar pişmeye devam edecek. Bu arada ben artık işe gidiyorum. İşten geldiğim zaman tekrar görüşürüz. İşten geldim. Şu an itibariyle saat on sekiz on dokuz.
Halen daha yetmiş yedi derecede. Yaklaşık olarak on sekiz buçuk on dokuz saat gibi bir süre oldu. Sous vide'in özelliği, normalde diyelim etin on beş saatte pişti. Bunu on sekiz saatte alsan hiçbir sıkıntı olmaz. Etin final derecesini kaç istiyorsak suyu o dereceye ayarlıyoruz. Hiçbir zaman finalin üzerine çıkamadığı için su hiçbir zaman böyle fazla pişme ihtimali olmaz etin. Sürenin ne gibi etkisi var? Şimdi burada dikkat ederseniz yetmiş yedi dereceye ayarladık. Daha önce bunu fırında da yaptık. Ortalama fırında dört ila yedi saat aralığında pişer bu et. Tabi dereceyi daha yüksek tutmak şartıyla. Fırında yaparken doksan dört derecede kolajenler jelatine dönüşüyordu. O yüzden de bu doksan dört dereceyi arıyorduk bu ette. Ne oldu da burada yetmiş yedi dereceye düştük? Kolajenlerin yumuşaması için ya doksan dört dereceye kadar çıkmanız veyahut da buna zaman vermeniz gerekiyor. Şimdi on sekiz saat gibi bir süre olduğundan dolayı ben yetmiş yedi dereceyi tercih ettim. yetmiş yedi yetmiş sekiz iyidir. Eğer süre kısaltsaydı, yani ben bunu daha kısa sürede yapmak isteseydim o zaman dereceyi yükseltmem gerekirdi. Etimiz yine pişerdi. Örnek veriyorum sekiz on saat gibi bir sürede de bunu pişirme imkanı vardı. Ama bu derecelerle yaptığınızda sert olur. O zaman dereceyi arttırmanız gerekiyor. Şimdi daha fazla lafı uzatmayayım. Cihazı kapatalım. Evet arkadaşlar, etin durumu bu. Gördüğünüz gibi gayet küçülmüş. Şimdi ucundan şöyle bir yerinden keselim. Şu sularını bir alalım. Hayatınızda görebileceğiniz en saf et suyu. Yani içindeki baharatları saymazsak, bakın etimizin de son durumu bu. Küçücük bir şey kaldı. Fırınımın da üst ızgara modu açık şekilde birkaç dakika fırınlayacağım. Bu kızarma işleminin daha iyi olabilmesi için üstünden bir miktar şöyle suyunu alıyorum ki bu işlem daha çabuk olsun. Hiçbir şey yapmadan tüketilebilir mi? Tabii ki tüketilebilir. Ama hem Maillard reaksiyonundan faydalanmak için hem de görsel olarak daha hoş bir şey olması için size tavsiye ederim bunu. Bakın arkadaşlar, durum bu. Şu et suyundan da hayatınızda yediğiniz en iyi pilavlardan bir tanesini yapabilirsiniz. Aşağı yolladık hanıma pilav yapması için. Bu arada da babamı arıyorum. Diyorsunuz ya hep son dakikada geliyor diye. İşte böyle denk geliyor. Hacım yemek hazır. Tadım yapacağım mı? İstiyor musun tadıma gelmek?
İstiyorsan hemen gelmen lazım ama beş dakikaya tadarız yani. Ya bir tane et tatacağız. Hadi hemen ama. Hadi. Hacımı çağırdık. Evet arkadaşlar, üzerine herhangi bir şey yapmıyorum. Sadece dediğim gibi kuruladım. Fırınım şu an hazır. Hemen fırına veriyorum. Öyle tahmin ediyorum. Bir yedi sekiz dakika yeterli olacaktır. Babamın hiçbir şeyden haberi yok. Hatta neye geldiğini bile bilmiyor şu an. Ama güzel bir et. Onu sana garanti edeyim. Şu uzun bıçaklar sığmadığı için burada tutuyorum. Bu benim bıçak çantam yani. İş çantası zanneden arkadaşlar var bunu.
İçi bile su bunun hacı.
Bak. Görüyor musun? Bak bak.
Vallahi içi su. Bak bak.
Parmağım bastığım yerler.
Bak bak. Evet. Altta şey var.
Parmağım bastığım yerden dışarı çıkıyor. Şöyle bismillah bir dilimleyelim.
Oo. <laughs> Çok güzelmiş ya.
Evet.
Usta acayip bir şey olmuş bu ya.
Şimdi.
Bunu diyorum tatmadan yapın diyorum. Çünkü çok harika bir şey bu. Bu
Tip, tipi konuşuyor ama hacım bu, bu öyle bir etti ki.
vallahi bak ben ama bak keserken şuraya bak.
Şöyle.
Bak arkadaşlar. Bak balık gibi ya. Bak.
Ya niye biliyor musun?
Damanı bak.
Sen bunun ilk halini görsen böyle böyle böyle, <laughs> böyle bir et yok.
Niye? Ne ya, hadi dayanamıyorum, hadi bismillah.
<laughs> Şöyle bölüşelim mi?
Vallahi harika bir şey ya.
Arkadaşlar şöyle tane tane oluveriyor.
Hadi ya. Oo. Bak.
Arkadaşlar müsaadenizle tadıyoruz.
Bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak. Yemin ediyorum bak, Allah şahit yemin ediyorum bak. Böyle bir şey vallahi billahi yok. Ulan ne oğlum bunlar, nasıl bir şey ya?
Vallahi bak ya.
Vallahi billahi bak burada bir gram abartı varsa şuradan çıkmaya nasip olmaz. Bak bu kadar ciddi söylüyorum. Bak bak bak.
Bak yemin ediyorum bak, hiç çiğneme bak. Hiç çiğneme bitti.
Vallahi billahi ne ama bu ya?
Bak. Baba. Bu et öyle bir et ki bu hani Japonların dünyanın en iyi eti dediği et var ya.
Ha. He.
Aynı o seviye bir et. Ben bunu Ankara'da özel kasaptan istedim. Sağ olsun. Erol yolladı bana ama etin hani çiğini görsen sanat eseri. <clears throat> Şu kaşıkla yenebilir derler ya bak.
Vallahi bak ya.
Ha bak yani bak bu et böyle alıp kaşıkla yiyebileceğiniz bir et.
Aynen. Ha.
Bak.
Şuraya bak ya.
Ah. Gerçekten. Bismillah.
Yemeyeceğim diyemeyeceğim ya.
Ya gerçekten harika ötesi bir et. Yani arkadaşlar bu deneyimi gerçekten yapmanızı isterim. Bak bugüne kadar hayatımda yediğim kaburganın sayısı yok.
Aynen.
Yani hayatımda ben böyle bir et yemedim ya. Samimi söylüyorum, yemedim.
Vallahi ben de yemedim ben.
Açıkçası yani şu şu an o Wagyu'ları daha çok merak ettim. Bu Wagyu A beşler.
Arkadaş ooo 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 <laughs> yani o
Buna da o demeyeceksek ne diyelim yani.
demeyeceğiz de ne diyelim vallahi böyle ya. Bak yani al testi dediği gibi kaşıkla yenen et yaz buna lan.
Yani bu arada şuna dikkat edin. Öyle yüz sekiz derecelere falan pişirmedim eti. yetmiş yedi derece. Ben hani böyle biraz diri dursun diye de uğraştım özellikle yani, ama ona rağmen yağ dağılımından dolayı o kadar kıvamlı olmuş ki et. Gerçekten ya insan yemelere doyamıyor. Daha fazla da hani hem sizi hem kendimi üzmek istemiyorum daha fazla.
Aynen. Eline sağlık.
Hacım.
Hakikaten bu acayip.
Babam da bugün diyete girdim dedi var ya.
Evet ya. Vallahi diyete girdim. Kilo aldım lan. Kilo aldırdın bana, kendin gibi mahvettin beni vicdansız ya.
<laughs> Neyse etle zayıflatırım Allah ne versin.
Vallahi hacım bak bundan ben tamam bak bitti benim. Bitti, yedim.
Bak pilav var, sen pilavından yeme. Sen etinden ye.
Yemeyeceğim, bundan da yemeyeceğim. Yedim bu kadar yedim.
Yersin yersin.
Yok yemeyeceğim. Ya harika bir şey.
Samimi söylüyorum, ağzınıza atıp hiç diş kullanmayın. Sadece dilinizde dağılıyor. Bu seviyede bir et olmuş.
Takma dişli olanlar ben, <laughs> aynen devam et.
Aynen yani. <laughs> Aynen öyle.
Şunu söyleyeyim vallahi bakın arkadaşlar. Köfteden yemin ediyorum daha şey.
Daha yumuşak. <laughs> Yani gerçekten köfte çiğnemek istiyor, bu istemiyor yani.
Vay anasını.
O seviye.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
İlik gibi bir et olmuş. Bu da
Dua ediyorum herkes inşallah bu eti yesin, yiyebilsin ya.
İnşallah Allah herkese nasip etsin gerçekten.
Vallahi yesin ya. Yesin gerçekten, ben böyle bir şey yemedim de. <laughs> Hep böyle diyorum, biraz yapmacık gibi oluyor ama vallahi değil billahi değil bak. Al.
Değil, gerçekten öyle ya. Yani inanılmaz bir şey oldu. Arkadaşlar umarım babamın dediği gibi siz de bir şekilde yeme fırsatı bulursunuz.
Ya kasabı masabı böyle yapsınlar, bir denesinler normalden de ya belki.
Yok, normalden böyle olmuyor baba.
He?
Biz kaç kere yani yaptık, böyle böylesi denk gelmedi. <laughs> Vallahi öyle.
Yapma ya.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun kardeşim.
Hoşça kalın.
Harbiden.
<laughs>
Vay anasını.